Cumartesi günü biliyorsunuz malumunuz üzere Berat Kandili. İnşallah biz şimdiden Berat Gecesi'nin faziletlerini önceden anlatalım ki kardeşlerimiz o geceye hazırlıklı olsun. Berat Gecesi'nde inşallah güzel hayırlı bir sohbet yapacağız. Mescidimize tüm erkek kardeşlerimizi bekliyoruz. Şimdiden ilan ediyoruz. Hemen hadis-i şeriflere başlıyoruz. Ahmed İbni Hicazi Tühvetül İhvan'da geçer. Recep'in fazileti ilk gecesinden dolayı. Üç ayların başlangıcı nedir? Recep. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duası neydi? Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban'a ve bellighna Ramazan. Recep, Şaban, Ramazan. Recep'in fazileti ilk gecesinden dolayı, Şaban'ın fazileti yarı gecesinden, yani Berat gecesi ortasından sebep, Ramazan'ın fazileti ise Kadir gecesinden mütevellittir buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Eceller Şaban'dan Şaban'a belirlenip kesilir. Berat gecesi arkadaşlar acayiptir bu hadis. Berat gecesi diyor. Adamın ismi ölüler arasında yazılıp çıkmışken o diyor başına geleceklerden habersiz bir şekilde evlenir, çocuk yapar, hayatını yaşar. Ama işte cumartesi gecesi o bir dahaki seneye kadar öleceklerin listesi hazırlanıyor. Allah Celle Celaluhu indinde listeleniyor, meleklere bildiriliyor. Rabbim hepimize hayırlı uzun ömürler versin. Amin. Nerede gidiyor? İbni Zencüveyh Deylemi. Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şaban'ın 15. gecesi olunca gecesini ibadetle, kıyamla geçirin. Yani namazla. Kıyam ne demek? Namaz. Geceyi namazla, ibadetle geçirin. Zaten ertesi gün pazar kardeşim ya. Pazar yatın akşama kadar. Akşama kadar derken namazları kılın siz şimdi yanlış anlarsınız yani. Akşama yatın deriz. Mehmet abi gibi hepiniz horluyor horluyor uyursunuz şimdi yani. Sizin sağınız solunuz belli olmaz. Sabah namazını kıl, öğleni kıl, sonra aralarda yat yani. Dinlenme babında. Gününü de oruçlu geçirin. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu o gece güneş batımından en yakın semaya inmekten, çıkmaktan, hareketten, intikalden münezzeh şekilde zatına yakışan bir inişle iner. Ama bak mekandan, zamandan, şekilden münezzeh olarak oraya tecelli ediyor Allah Celle Celaluhu. Hani buna örneği nasıl veririz? Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'la ilk nasıl konuştu? Bir ağaçtan konuştu. Ağaçtan. İyi anlayın burayı. Haşa ve kella. Ben burada konuşuyorum. Arkadaki hoparlörden benim sesim geliyor mu? Geliyor. Geliyor. Ben orada mıyım? İyi anlayın mevzuyu.
Allah Celle Celaluhu şekilden, şemalden, sesten, harften münezzehtir. Güneşin doğuşuna imsaha kadar bağışlanmak isteyen var mı? Onu bağışlayayım. Rızık isteyen var mı? Rızıklandırayım. Belaya tutulan var mı? Afiyet vereyim. Yok mu şunu isteyen, yok mu bunu isteyen diye Allah Celle Celaluhu nida ediyor. Artık diyor o gece kim ne isterse ona mutlaka o muradı verilir. Yani arkadaşlar şunu şöyle anlayın. Bu gece hangi gece arkadaşlar? Cumartesi gecesi. Cumartesi gecesi. Tarih neydi? 24 Şubat. 24 Şubat Cumartesi gecesi. Kim gecesini namazla geçirirse, gündüzünde oruçlarsa Allah Celle Celaluhu diyor ki kulum ne istiyorsun söyle bakayım. Ne istiyorsan bana söyle. Hepsini sana vereceğim. Fazla fazla. Aman ya Rabbi. Rabbim nasip eylesin, amin. Amin. Nerede geçiyor? İbn-i Mace, İkametü's Sala, Beyhaki. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. 4 gece vardır ki geceleri günleri gibi, günleri de geceleri gibi faziletlidir. Allah Celle Celaluhu bunlarda yapılan yeminleri doğru çıkartır. Bakın yeminleri doğru çıkartır. Yani ismi şerifi adına ant verilerek yapılan bütün duaları kabul eder. Canları cehennemden azat eder. Bol mükafatlar ihsan eder. Bunlar diyor Kadir Gecesi, Şaban'ın 15. gecesi ve sabahı, <coughs> Arife gecesi ve sabahı, Cuma gecesi ve sabahı. Ebu Nuaym'da geçiyor. Muaz bin Cebel radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. 5 geceyi ibadetle geçiren kişiye cennet vacip olur. 1. Terviye yani Zülhicce'nin 8. günü. 2. Arife yani Zülhicce'nin 9. gecesi. Nahır yani Zülhicce'nin 10. gecesi. Arkadaşlar Zülhicce var ya, kurbanı kestiğimiz ay. Acayip ha. Acayip bir ay. Bak en bereketli 5 gecenin 3'ü Zülhicce'de. Fıtır yani Ramazan bayram gecesi ve Şaban'ın 15. gecesi. En bereketli geceler. Bu geceleri ibadete geçirenlere cennet vacip olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Bakın arkadaşlar hadis-i şerif acayip. Şaban'ın yarı gecesi Cibril bana gelerek ya Muhammed aleyhisselatü vesselam başını semaya doğru kaldır buyurdu. Ben bu ne gecedir dediğimde bu Allah Celle Celaluhu'nun 300 rahmet kapısını açtığı gecedir ki onda kendisine hiçbir şey ortak koşmayan Müslümanların tümünü bağışlar. Ancak büyücü, kahin, içki içmeye devam eden yahut faiz ve zinayı bırakmayanları tövbe etmedikleri sürece affetmez buyurdu. Gecenin dörtte biri olunca Cebrail aleyhisselam tekrar geldi. Ya Muhammed aleyhisselatü vesselam başını yukarı kaldır buyurdu. Efendimiz aleyhisselatü vesselam başını yukarı kaldırdı. Bir de ne görsün? Cennetin bütün kapıları açılmış hem de sonuna kadar dünya semasından diyor. Allah Allah, arşa kadar bütün melekler secdede. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti için <laughs> istiğfarda bulunuyorlar. Ve her sema kapısında bir melek bulunuyor. Birinci kapıdaki melek bu gece rükû edenlere müjdeler olsun diye nida ediyor. İkinci kapıdaki melek bu gece de secde edenlere müjdeler olsun. Üçüncü kapıdaki melek bu gece dua edenlere müjdeler olsun. Beşinci kapıdaki melek bu gece Allah Celle Celaluhu'nun korkusundan ağlayanlara müjdeler olsun. Diğer bir rivayette hayır yapanlara müjdeler olsun. Yedinci kapıdaki melek bu gece bir şey talep eden var mı ki muradı kendisine verilsin. Diğer bir rivayette bu gece Kur'an okuyanlara müjdeler olsun diye nida eder. Sekizinci kapıdaki melek istiğfar eden var mı? Yani tövbe eden var mı ki Allah Celle Celaluhu günahlarını affetsin diye nida eder. Bunun üzerine ey Cibril bu kapılar ne zamana kadar açık kalacak diye sorduğunda gecenin başından imsak vakti girinceye kadar buyurduktan sonra bu gece Kelp kabilesinin diyor koyun sürülerinin tüyleri kadar kişileri Allah Celle Celaluhu diyor ateşten azat eder. Nerede geçiyor? Abdülkadir Geylani Gunye isimli eseri Safuri Nüshetül Mecalis. Ebu Derda radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şaban'ın yarı gecesinde Rahman Azze ve Celle'nin tecellisi kullara en yakın semaya iner. İşte o zaman Allah Celle Celaluhu kulların ameline bakarak af isteyenlere bağışlar, tövbe edenleri kabul eder. Müslümanlara karşı kin besleyicileri diyor öylece bırakır. Affoluyor ama kin besleyenler kalıyor. Hayda. Onlar bu sayılanların hiçbirini reva etmez. Allah Celle Celaluhu ortak koşan yahut Allah Celle Celaluhu yasakladığı cana kıyan veya ehli sünnet dışı sapık fırkalara mensup olan kimseler dışında dilekleri için hepsinin günahlarını affeder. İbn Hicaze Tühvetül İhvan. Rabbim bize affolanlardan eylesin. Amin. Amin ki amin arkadaşlar. O gece var ya affolmayan enayidir. Sohbetin sonunda zaten detaylı bir şekilde anlatacağız. O gece affolmayan özellikle net enayidir. Kesin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.